Merhaba arkadaşlar, Manu Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da pencere kısmını, pencere menüsünün olduğu kısmı tanıtacağım ve anlatacağım. Evet arkadaşlar, pencere moduna girdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, pencere modunda uzantılar kısmında kitapçıklar, çalışma alanı kısmında boyama, izleme, klasik temel bilgiler gibi, mizapaj gibi, mizanpaj gibi, otomasyon vesaire bütün ayarlar mevcut. Zira desen seçenekleri, proje ayarları gibi hepsini buradan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.